Merhaba arkadaşlar, ben Onur kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde nereden geliyorsun? Aslında buradan kasıt nerelisin sorusu. Yani okuldan, sinemadan, sokaktan geliyorsun değil de nereli olduğunu soruyoruz. Woher kommst du? Nereden geliyorsun, nerelisin? Evet, örneklere bakalım. Woher kommst du? Nereden geliyorsun, nerelisin? Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum. Woher kommst du? Ich komme aus Frankreich. Ben Fransa'dan geliyorum. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus dem Irak. Ben Irak'tan geliyorum. Buraya dem geliyor. Bazı ülkelerde böyle oluyor. Woher kommst du? Ich komme aus Italien. Ben İtalya'dan geliyorum. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus Vietnam. Ben Vietnam'dan geliyorum. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Woher kommst du? Ich komme aus Polen. Ben Polonya'dan geliyorum. Woher kommst du? Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum. Woher kommst du? Ich komme aus Russland. Ben Rusya'dan geliyorum. Woher kommst du? Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu da bitirelim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tschüss.